Bugün sizlerle film ve dizilerde bilimsel hataları olan yedi filme göz atacağız. Ama yanlış anlaşılmasın. Bu filmler öyle sıradan düşük bütçeli yapımlar değil. Bahsettiğimiz yapımlar arasında Lucy, Breaking Bad, Star Wars, Jurassic Park gibi dev isimler var. Haydi başlayalım. bir. Lucy. Filmde şöyle bir replik geçiyor: "İnsanlar beyninin sadece yüzde onunu kullanır." Bu iddia tamamen yanlış. Beynimizin neredeyse her bölgesi farklı görevlerde aktif olarak çalışır. yüzde on efsanesi bilimsel hiçbir temeli yok. iki. Breaking Bad. Asitte eriyen ceset sahnesi unutulmazdı, değil mi? Ama gerçek farklı. Hidroflorik asit bazı metalleri çözebilir. Ancak kemikleri ve organları bu kadar hızlı eritmesi mümkün değil. Ayrıca plastik küvetin de erimesi gerekirdi. üç. Star Wars: Guardians of the Galaxy. Uzayda dev patlamalar, gürültüler, alevler. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Uzayda hava yok. Ses bir madde ortamında yayılır. Uzayda bu mümkün değil. Kısacası uzaydaki patlamalar sessiz olurdu. Ama film sessiz olursa kim izler ki, değil mi? dört. Captain America. Donmuş bir insan yıllar sonra sapasağlam uyanabilir mi? Filmde evet. Gerçekte tabii ki hayır. Donan hücreler patlar, hasar görür. Kriyojenik dondurma hala deney aşamasında. Bu sahne için diyebiliriz ki buz gibi bir hayal. beş. Dante's Peak, iki bin on iki. Lavların önünden koşarak kaçmak mı? Gerçekte lavın sıcaklığı bin iki yüz dereceye kadar çıkabilir. Bu sıcaklıkta kıyafetler anında tutuşur. O sahnede koşacak olan tek şey alevler olurdu. altı. Fast Furious dokuz. Elektromıknatıs açılıyor. Arabalar, çatal bıçaklar, her şey havada uçuşuyor. Ama cam, plastik, alüminyum. Bunlar manyetik değil. O sahne fiziğe karşı işlenmiş bir suç gibi resmen. yedi. Jurassic Park. Amber içinde sıkışmış sivrisinekten D N A alınır. Eksik kısımlar kurbağa D N A'sıyla tamamlanır ve hop, dinozor doğar. Gerçekte eksik D N A'yı tamamlamak bu kadar kolay değil. Hele altmış beş milyon yıl öncesinden kalma bir örnekle. Tam anlamıyla bilimsel bir komedi. Bugün sizlerle filmlerdeki bilimsel hataları inceledik. Evet, hatalar vardı. Ama bu filmlerin eşsizliğini azaltmıyor. Peki sen hiç bir filmde bilimsel hata fark ettin mi? Yorumlara yazmayı unutma. Ve eğer hala abone değilsen, bilimle dolu yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutma.